Arkadaşlar hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün nakliye şirketleri için Reels hazırlama ve Reels reklamı çıkma nasıl olur bunu göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şöyle şuradan bir çıkayım. CapCut uygulamasını indirip buraya girişimizi sağlıyoruz. Daha sonrasında nakliye şirketi için çektiğimiz iki tane, üç tane ya da bir tane dikey video ihtiyacımız var. Onları da yaptıktan sonra, ama dikey olacak mutlaka. AutoCAD kısmına geliyorum. Bakın burada, şurada ve şurada benim iki tane videom mevcut. Klipler inceleniyor. Şu an bekliyorum. Bu klipler incelendikten sonra benim için bir şablon oluşturacak. Hatta sesi çok yüksek olacağı için sesi şöyle kısıyorum. Ya diyelim ki video çektim ama hani bunu düzenlemesini etmesini bilmiyorsunuz. Nasıl olacak? O yüzden direkt olarak hazır şablondan gideceğiz. Şu an zaten göreceksiniz oluşturuluyor. Gayet basit bir şekilde size hazır şablon sunuyor. Hoşunuza giden olduğunda da bunu dışa aktaracağız ve Instagram'a Reels olarak yükleyeceğiz. Bir oluşturulsun. Videonun boyutu biraz yüksek olduğu için bu şekilde yavaş oluşturuyor. Kusura bakmayın. Beklemeye devam ediyorum. Videonun boyutunun uzunluğundan kaynaklı söyledim zaten. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler, bakın bir tane böyle video hop hazırladı. Ben bu ilk şablona gayet beğendim, sevdim. Buradan düzenleye tıklıyorum ki projeye gidip bu projeyi düzenlemeye devam edebileyim. Bakın böyle bir şey açıldı. Hazır şablon bence gayet güzel. Buradan önemli olan şeyler reklama çıkmadan ya da Reels paylaşımlarında hiç önemli değil. Önemli olan şey ilk üç saniye karşı tarafı, hedef kitleyi dikkate, yani dikkatini çekebilmek. O yüzden burada nakliye ile alakalı bir şey yazarken harekete geçirici cümle kurmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Ben Fikir almak adına Facebook reklam kütüphanesine girdim ve burada rakiplerin reklamlarına bakarak nasıl bir harekete geçirici cümle sergilediklerine bakmak istiyorum. Bakın burada mesela ücretsiz nakliye kurulum diyor. Burada mesela bakın nakliye kullan uygulamadan ilan ver diyor. Burada yüzde elli indirimli evden eve nakliyat diyor. Biz de o zaman şöyle bir metin yazabiliriz. Metin ekle diyorum buradan ve yüzde elli indirim ile evini taşı. Burada da ekstradan şey yapmak için, daha da heyecanlandırmak için diyorum ki işte diyelim siz reklamı bugün ayın yirmi dördü, yirmi dört Ekim bir Kasım tarihleri arasında, şöyle diyeceğim, tarihleri arasında ambalajlar bedava ya da koliler bedava tarzında verebilirim. Buradan stilden daha çok dikkat çekmek için şöyle renklendirebiliriz, efekt verebiliriz, şu şekilde animasyon yapabiliriz. Yazı tipinde güzel bir yazı tipi seçebilirsiniz buradan. Şöyle şu metni ben metin ekle demiyorum. Şöyle metne geliyoruz. Buradan stile geliyorum. Stilden boyutumu da düşürebilirim. Sadece şunun boyutunu da şöyle düşürebiliyor olmam gerekiyor. Bakın sadece bunun şeyini değiştirdim ve bunun da rengini kırmızı yapacağım ki daha çok dikkat çeksin. Şöyle bakın geliyor şuraya kadar ve mutlu insanlar şeyi koyduk. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada önemli bir detay daha var. Bakın hazır müzik var. Bu hazır müzik ile buradan ben bin seksene otuz diye dışa aktarıyorum. Neden hazır müzikle dışa aktarıyorum? Çünkü Instagram'da Reels paylaştığınızda eğer Reels müziklerini kullanırsanız bu sefer reklam çıkamazsınız telif hakkına girdiği için. Şu an Instagram hesabına girdim. Buradan artı butonuna basıyorum. Reels videosu diyorum. Artı butonuna tekrar basarak Reels videomu seçiyorum ve ekle diyorum. Bakın siz eğer buradan müzik seçerseniz, eklerseniz bunu kesinlikle reklam çıkamazsınız. Çünkü telifli olarak kullanacak, yani telifli olduğu için kabul etmeyecektir. O yüzden hazır şey yaptım. Biz Instagram üzerinden reklam çıkacağımız için buralara da açıklama yazmanızda fayda var. Sen de taşınma telaşındaysan hiç panikleme. yüzde elli indirim ile evini kolayca taşı diye bir şey yazdım böyle. İsterseniz buralara hashtag de koyabilirsiniz. Şöyle üç dört tane şöyle koyuyorum. Bir de işte bulunduğum konumu diyorum ki Bursa. Tamam. Daha sonra buradan paylaş diyorum. Bunun paylaşmasını bekleyeceğim şimdi şuradan. Bekleyelim, tamamlanıyor. Daha sonrasında bunu nasıl reklam çıkacağımızı göstereceğim. Tamam. Paylaştı. Buraya giriyorum. Bakın gönderiyi öne çıkar seçeneğim var. Ona tıklayıp burada daha fazla takipçi istiyorsam burayı, daha fazla mesaj istiyorsam burayı, daha fazla internet sitesi ziyareti istiyorsam orayı. Biz şimdi bir kampanya oluşturduğumuz için, bir promosyonumuz olduğu için biz daha fazla mesaj kampanyası oluşturarak insanların bizden bilgi almalarını sağlayacağız. Buradan hedef kitleyi oluşturalım. Nakliye diyorum. Konumlar. Dedim ki ben Bursa'da. Hani ilden ile değil, evden eve diye şey yaptık. Ee, buradan yaş ve cinsiyet, buna çok dokunmuyorum çünkü herkesin ihtiyacı olabiliyor. Buraya da bakıyorum, nakliye yazayım. Ev taşıma yazalım ilgi alanlarına. Taşınma, ev, ev diyorum. Buradan bakıyorum. Şöyle yeni ev diyeyim. Çıkacak mı? Nakliye C Yani bunları iyice bakarak burada ilgi alanlarını yaparsanız daha iyi olur. Daha sonrasında artıya basarak hedef kitlemizi oluşturmuş oluyoruz. Buradan ileri diyerek bütçeyi, süreyi ayarlayıp ödememizi, yani kartımızı, bilgilerini ekliyoruz ve bu şekilde reklamımız çıkmış oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.